Tamam. Yerin. Yerin ha. Yerin. Gelin de gidek. Zaman kısa. Vakit akşam. Arvat, uşak, devşek, çoluk, çocuk evde aç, ekmek bekle, yorganı melefe kemiriler. Kapıyı teğeyi kemiriler, teşi odunu kemiriler, hasırı kilimi kemiriler, sülüm ösüyünü kemiriler. Ağam bu vakitten sonra kime satacak bu tatlıyı, ne berttiriyorsunuz beni? Ağam ahali. Yerisine! Ağam.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam, merhaba.
Hele ya şu gevrenden bir tane ver ver.
Tamamen senin canın sağ olsun ya.
Ya o değil de senin bu söylediğin Memik emminin lafları değil mi ya?
Eyvallah. Ee, ben söylerim.
E sen niye söylüyorsun? Nasıl?
Söylerim.
La yoksa sen korsan Memik misin?
Gelin. Memike öldü.
Nasıl öldü?
Öldü.
La nasıl öldü?
<laughs> Babam öldü.
Baban mı?
Aa!
Dur ağlama kardeş, ağlama ya.
Kimliği göster, kimliği.
Babam şimdi tabakana var ya.
He?
O tabakana kal altından çıkıyor. O kal altından çıkıyorken arkadan zabıtalar kovalamış şerefsize gelirken babamı zabıtalar kovalamış. Araba çarptı, öldü.
Oo. Ha, kusura bakma kardeş ya, ben seni başka korsan sandım.
Ee, tamam.
Az tatlısını yemedik Memik emminin ya.
Ee, ama artık ben varım. Baba mesleğini ben devam ettireceğim.
Yallah.
Vallahi.
İyi ama bari sen dikkat et zabıtalara filan.
Ederim. Hepsi bir gelsin.
Sen sakin ol, şu tatlımı ver de ben gideyim. Hadi sen kolay gelsin.
Eyvallah. Ağam evvel ekmek aslanın midesindeydi. Şimdi uçağa bindi gidiyor. Biz yayan kaldık. Kaçık kaçık ulaşamayız. Ağam siz yatıyor musunuz? Oturuyor musunuz? Uyuyor musunuz? Ne duruyorsunuz? Ağam yeri sana.
Git de ötene bak. Pazar günü ne yapalım?
Yeri sana. Ahali. Ahali.
Dur dur.